Tehlikeli oyunlar hakkında neler söyleyebiliriz? Öncelikle 1973 yılında yayınlanmıştır bu roman. Oğuz Atay'ın ikinci romanıdır. Tamamen postmodern özelliklerle dolu olan bir romandır. Postmodern roman demek zaten üst kurmacanın olduğu, eş zamanlılığın olduğu, çok katmanlılığın olduğu eserlerdir. Şimdi bunları yavaş yavaş hepsini bir açıklayalım. Üst kurmaca dedik. Şimdi roman normalde kurmaca bir eserdir, değil mi? Belli bir şekilde yazarın kurguladığı olaylar anlatılır ya da durumlardan söz edilir romanda. Ama 20. yüzyılda avantgardist edebiyatta, yani postmodern romanda artık yazarlar sadece bir olayı ya da bir durumu kurgulamıyorlar. Aynı zamanda o eserin nasıl yazdıklarını ya da herhangi bir eserin nasıl yazıldığına dair süreci de veriyorlar. Yani roman içerisinde başka bir romanın ya da olayın ya da öykünün yazıldığına şahit oluyorsun. İşte tehlikeli oyunlarda da bu var. Tehlikeli oyunların kahramanı Hikmet'tir. Sonraları soyadının Benol olduğunu öğreniyoruz ki bu da zaten ironik bir yaklaşımdır. Kendisiyle sürekli iç çatışma yaşayan bir kahramanın soyadı Benol'dur. Zaten ben olmaya çalışan bir karakterdir Hikmet. Sürekli kendisiyle acımasız bir şekilde çatışan bir karakterdir. Yani tehlikeli oyunlardaki baş kahraman Hikmet'tir. Hikmet normalde küçük burjuva hayatına sahip birisidir. Ama bazı şeyleri kabul etmediği için gecekonduya çekilmeye karar verir. Orada oyunlar yazacaktır. Yaşadığını fark etmek için bunu yapacaktır. Şimdi görüyoruz ki Hikmet oyunlar yazacak. Yani bir tiyatro oyunu, tiyatro oyunları yazacak, öyküler tasarlayacaklar. İşte bunun için biz bu romana üst kurmaca diyoruz. Karakteri bir oyun tasarladığı için bu roman üst kurmaca özelliği taşır. Yani metafiction. Birinci özellik budur. İkinci özellik metinler arasılık. Postmodern edebiyatta romanın içerisinde kendisinden önce gelmiş yazarlara ya da onların yazdıkları eserlere ya da o eserlerdeki kahramanlara çokça atıflar yapılır. Öncesinde böyle bir durum taklitçilik olarak değerlendiriliyordu ama 20. yüzyıl postmodern yazarına göre bu basitlik ya da bir taklitçilik değildir. Aksine edebiyat bilgisini gösterir. Hem kendi edebiyatımızdan hem de Batı edebiyatından hakim olduğu konuları bize gösterir. Mesela tehlikeli oyunlarda Dostoyevski'nin çok fazla etkisi vardır. Dostoyevski'nin Yer Altından Notlar eseriyle bu tehlikeli oyunlar arasında çok fazla benzerlikler vardır. Mesela Yer Altından Notlar'da hahalar vardır. Hani şu kahkaha manasındaki haha var ya, Dostoyevski onu çok kullanıyor.
Oğuz Atay da bu hahaları kullanır. Sürekli konuşurken zaten kendisi konuşuyormuş gibi oluyor ya kimi yerlerde. Haha der, böyle dalga geçer. Bir yerde de der ki ulan haha herkesi rezil et tamam mı der. En sonunda da artık belli bir raddeye geldikten sonra da mektup yazıyordur. Mektubun sonuna H, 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 3 tane H koyar. Haha hikmettir bu. Artık oradaki haha somutlaşmıştır. Yani Dostoyevski'nin yer altından notlarla benzerlikler var. Başka hangi şekilde benzerlik söyleyebiliriz? Yer altından notlardaki kahraman diyor ki benim yarına çıkmam için hikayeler tasarlamam lazım. Yani daha doğrusu yaşadığımı anlayabilmem için oyunlar üretmem lazım. Dostoyevski'de böyle bir şey var. Oğuz Atay'da da aynı şekilde var. Hikmet'e dedirtiyor ki ben yaşadığımı hissetmek istiyorum. Bunun için de oyunlar yazmak istiyorum der. Daha çokça benzerlikler vardır iki eser arasında. Sadece bu şekilde değil, açık şekilde de bahisler geçiyor başka eserlerden. Dante'den, daha sonra Don Quixote'tan ya da Fareler ve İnsanlar'dan ya da Franz Kafka'nın değişiminden. Mesela Franz Kafka'da böcek vardır değil mi? Oğuz Atay da Hikmet'e kendi kendine konuşturtuyor. Diyor ki münasebetsiz böcek dedirtiyor ona. Franz Kafka'nın o dev böceğini biliyoruz biz. Oğuz Atay da onu çağrıştıracak şekilde münasebetsiz böcek dedirtiyor Hikmet'e. Faust'u görüyoruz, Goethe'yi görüyoruz, Gogol'ü görüyoruz. Yine son yemek bölümü vardır. Bu bölümde şunu da söyleyeyim. Dedik ki metinler arasılık vardır. Farklı metinlere, sadece Batı metinlerine de değil. Demin saydığım her şey Batı metinine aitti. Zaten roman okuduğunda göreceksin hani bunu. Onlardan bahsediliyor net bir şekilde. Aynı zamanda bizim kültürümüze dair şeyler de vardır. Mesela romanın diğer karakterlerinden olan Albay Hüsamettin Bey vardır. Albay Hüsamettin ile Hikmet'in arasındaki o tartışmalar Karagöz'le Hacivat çekişmesini de çağrıştırır birazcık. Bazen de divan şairi gibi konuşur Hikmet. Ey kalem bu söz senin değil der ya da ey şed bu seher sana ait değil der. Yani hem bizden hem de Batı edebiyatından çokça böyle benzerlikler vardır. O yüzden biz bu esere metinler arasılık diyoruz. Hani bu eserde böyle bir özellik var diyoruz. Metinler arasılık bu demek. Metinler arasılık Oğuz Atay'da sadece bir kurgu ögesi değildir. Aynı zamanda duygu meselesidir. Der ki günlüğünde, Batılılar sadece inceler.
Ama biz eseri duyumsarız. O duyguyu hissederiz der. Mesela John Steinbeck'i okuduğumuzda oradaki kahramanlarının, o işçilerin, pamuk toplayan işçilerin duygularını hissederiz, ona bürünürüz der. O yüzden o mesela Dostoyevski'nin kahramanlarıyla kendisini özdeşleştirir. Aynı şekilde Hikmet de böyle. Ya da Tutunamayanlar'daki Selim de aynı şekilde, Turgut da aynı şekilde. Metinler arasını bu şekilde söyleyebiliriz. Üst kurmacadan da bahsettik. Öyküler tasarlıyor dedik. Oğuz Atay'ın tehlikeli oyunlarında gerçek dünya ile kurgu dünyası arasındaki sınır çok belirsizdir. Biz bu roman kişilerinin gerçek mi olduğunu yoksa hepsinin bir oyun parçası mı olduğunu bilemeyiz. Hatta kimi zaman Hikmet'in bile varlığından şüphe ederiz. Çünkü yani yazar sürekli bize bu düşünceye itiyor. Bizi sürekli bu düşünceye itiyor. Bir yerde diyor ki Hikmet mi dedim, Fikret'ti, affedersinizdi diyor. Yani bizim roman boyunca Hikmet diye bildiğimiz çocuğu bir anda Fikret olduğunu söylüyor. Hani romanın asıl kişisini bile soyutlaştırmaya, onu belirsizleştirmeye çalışıyor. Aynı şekilde Albay ile Nurhayat Hanım'ın yaşayıp yaşamadıkları belli bile değildi diyor. Şimdi buna iki açıdan bakabilirsin. Bir, dersin ki acaba bunlar da mı hayal ürünü? İkinci olarak da edebiyat yapıyor bile dersin. Hani tam olarak yaşamıyorlar, kendi istedikleri gibi yaşamıyorlar, dış dünyanın verdiği şeyleri yaşıyorlar gibi. Edebiyat yapmış gibi de düşünebilirsin ama aynı zamanda romanın genel havasına uygun olarak da acaba onlar da mı hayali ürün der. Çünkü kimi zaman Hikmet diyor ki albayım diyor, kızmayın ama siz sadece benim beynimde varsınız, benim dışımda yoksunuz diyor. Albay da buna karşı sürekli ben bir roman veya hikaye karakteri, kahramanı değilim, ben gerçeğim diye bas bas bağırıyor. Bunları düşündüğünde albayın da ya da Nurhayat Hanım da ya da diğerlerinin de kurgu ögesi olduğunu düşünüyorsun. Bir an ona kapılıyorsun. Romanda üç tane düzlem olduğunu söyleyebiliriz. Birinci düzlemde reel dünya vardır, gerçek dünya vardır. O gerçek dünya nedir? Hikmet'in yaşadığı dünya, Hikmet'in biyografisi, Hikmet'in öyküler kurguladığı o gecekondu hayatı, yani Hikmet'in yaşadığı hayat. Birinci düzlem budur, somut yaşam. İkinci düzlem Hikmet'in kurguladığı öyküler, yani metin içi ada öyküleri, oyunlar, öyküler, bunlar. Üçüncü düzlemse iç konuşmalar ya da hatıralar, anılar. Şimdi bu üç düzlemin arasında kesinlikle belli bir sınır yok. Birinci düzlemin bile somut, yani o belirsizleştiğini söylemiştik. Hikmet Fikret diyor kimi yerde. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Kimi yerde öyle söylüyor. Bir de mesela gecekonduya geçti dedik. Ama gecekonduya gitmeden önce uykuya dalıyor Hikmet. Burada çok ince bir ayrıntı var. Bütün o gecekondu ya da öyküleme sürecinin hepsi rüya olabilir. Yani roman başlarken uykuya daldı deniliyor orada. Romanın sonunda da eğer hatırlıyorsak diyor ki belki de rahatça uzanmış uyuyordur. Romanın sonunda Hikmet ölmüştür. Ama belki de rahatça uzanmış uyuyordur diyor albay. Orada bir tamam yine edebiyat yapma şeyi de olabilir ama böyle derinine baktığında iki parantez, uyku parantezi arasına aldığını söyleyebiliriz Oğuz Atay'ın. Uykuyla başladı, uykuyla bitti. Yani bunun gecekondu meselesinin de yani uyku parantezine aldığını söyleyebiliriz. Buradan da yola çıkarak şunu deriz, somut dünyayı anlatıyor dediğimiz şey bile kimi zaman belirsizleşiyor. Gecekondu dediğimiz şey de belirsizdir romanda. Kimi zaman iki katlı bir evdir. Başka sayfalarda da üç katlı ahşap bir ev diyor. Hani iki katlı mı üç katlı mı? Başka bir yerde de diyor ki gece geldi gece oldu diyor. Gecekondunun bile ne olduğu tam olarak net değil. Yani gerçekten bir gecekonduya gittim o bile net değil. Şimdi dedik ki imgeler, simgeler çoktur Oğuz Atay'ın romanında. Şöyle söyleyeyim. Karakterlerin isimleri Hikmet, Sevgi, Bilge. Bir yerden sonra bunlar imge haline geliyor ve bunu belirtiyor bas bas. Bilgeye sage, sevgiye love, hikmete de wisdom diyor. Yani İngilizce terim karşılıklarını veriyor ve bunların imge olmasını daha da kuvvetlendiriyor bilerek. Eş zamanlılık vardır. Bu eş zamanlılık nedir? Kurmaca ile reelin aynı zamanda gitmesidir. Mesela bu eş zamanlılığa en güzel örnek son yemek bölümüdür. Yemek verecektir. Belki hayalidir bu. Büyük ihtimal hayalidir. Çünkü orada eğer, yani dikkatli baktığında şunu görüyorsun. Arkadaşları geldi diye albaya sesleniyor. Albayım diyor. Ne var diyor. Sonrasında geliyor işte o arkadaşların hepsini görüyor. Ama o son yemek bölümünün sonunda biz albayın bana seslendi ne oldu dediğini görüyoruz. Yani o arada anlattığı bütün her şey yok. Yani onların hiçbirisi yok. Albayın seslendiği yerde kesiliyor. Hikmet orada yine hayaller kurmaya başlıyor. Bir kurgu yapıyor, yapıyor, yapıyor. Bölümün sonunda albay asıl sesleniyor. Bana seslenmişsin ne oldu ki diyor.
Yani o daha doğrusu demek istediğim şey şuydu. Son yemek bölümüne normal arkadaşlarını çağırırken aynı zamanda roman kahramanlarını da çağırıyor. Yani roman kahramanları dediğin şey kurgusal bir şeydir. Arkadaşların da somut yaşamdan bir şeydir. İşte Oğuz Atay tehlikeli oyunlarda bu somut yaşam ile kurgudakileri birleştiriyor. Yani onları eş zamanlı olarak veriyor. Postmodern romanların en büyük özelliklerinden birisi de budur. Eş zamanlı olarak vermek. Oyun meselesi, dedi ki 20. yüzyıl avantgardist romanlarında artık romancının amacı somut dünyayı anlatmak değildir. İç dünyayı anlatmak bile değildir. Artık 20. yüzyıl avantgardist edebiyatçısının amacı eserinin kendisini anlatmaktır. O yüzden de bu eserlerde önemli olan şey öncesinde olduğu gibi nasıl yaşanmalı değil de nasıl yazmalıdır. O yüzden eserlerde filozoflardan ziyade yazarlar vardır. Sürekli bir şeyler yazılır. Mesela Hidayet bir şeyler yazar. Hüsamettin Bey'le Hikmet oyun yazarlar. Sevginin günlükleri vardır. Onları görürüz. Ya da bir şekilde birileri günlük tutar, birileri çeviriler yapar. Mütercim vardı bir tane mesela. Yani eserlerde çokça bir şeyler yazmaktan bahsedilir. Artık postmodern eserlerde yaşamak eşittir yazmak olmuştur. Hayatsa yani yaşam da oyuna eşit olmuştur. Burada zaten tehlikeli oyunlar dediği şey de birazcık da odur. Evet, bir oyunlar kurguluyor ama aynı zamanda o kurguları da yaşıyor. Yani hayatı birazcık oyuna da benzetiyor. Diyor ki zaten bizim ülkemizde her gün, her sabah uyanırsın oyunlar oynamak için der. Yani oyun ile yaşamayı birleştiriyor. Oyun dediğimiz buradan eser anlamını anlıyoruz tabii ki de. Metinler arasılık durumda şunu belirtmek gerekiyor. Peter Weiss diye birisi var. Peter W ile yazılıyor ve Is diye. Peter Weiss'ın bir tane eseri var. Akıl hastanesinde geçen bir Fransız devrimine dair bir oyun. Orada karakter var Marat Sade diye. Marat Sade var onun eserinde. Oğuz Atay'da bir tane işte oyun kurguluyorlar. Orada da yine aynı şekilde akıl hastanesinde Fransız devrimi oynanacaktır. Karakter de Marat'tır. Yani bu kadar açık bir gönderme vardır o esere. Aynı şekilde başka bir eserden bahsedelim. Bertolt Brecht, bu duyduğumuz bir isim. Bertolt Brecht'in bir tane eseri var. Mahagoni kentinin yükselişi ve düşüşü.
Bertolt Brecht'in bir eseri var. Mahagoni Kenti'nin Yükselişi ve Düşüşü diye. Şimdi yine buna bir gönderme vardır eserde. Nasıl göndermedir? Romanın sonlarındadır o kısım. Hikmet'in yükselişi ve düşüşü der. Oradan onu çağrıştırır. Bertolt Brecht'i çağrıştırır bize Oğuz Atay. Metinler arasılık duruma bir örnekti yine bu. Yine aynı şekilde şimdi demiştik ki hani reel ile gerçek yaşam ile o kurgu dünyası birbirine karışıyor diye. Şimdi Austerlitz Savaşı'nı kurguluyorlar. Albay ile Hikmet. Onu kurguluyorlar. Şimdi kurgulanan bir oyundur. O savaşa dahil olmak mümkün değildir normalde, değil mi? Ama Hikmet diyor ki ben gönüllü olarak o savaşa katılmak istiyorum. İşte Oğuz Atay'ın kafasında böyle şeyler var. Hani kurgu ile gerçek bu kadar birbirine karışıyor. Bu metinlere gönderme aynı zamanda kutsal kitabı da içeriyor. Diyor ki Oğuz Atay, önce kelime vardı, ünlemler sonradan geldiler, virgüller sonradan geldiler, önce kelime vardı diyor. Burada kutsal kitabın o cümlesine de hani vardı ya, önce kelime vardı, Tanrı kelimeyi yarattı diye. O kutsal kitaba da bir parodidir bu aynı şekilde. Bir de şeydir, sevginin W korosu, sevginin arkadaşları can sıkıcı W, V'ler korosu diyor. Burada o kadının cinsel organının o böyle şey, onun şekline benzetiyor. Hani bir edepsizlikle orada bir şaka yapıyor. Aynı zamanda orada Hikmet'in dünyası birazcık tamamen yazıya aittir. Mesela kızdığı insanlara sizi üçüncü tekil şahıs yapacağım diyor. Kendim de birinci tekil şahıs olacağım diyor. Ya da diyor ki isim tamlaması gibi bir rolden bahsediyor. Postmodern edebiyatta bir sürü karşıtlık bir arada bulunur ve bunlar klasik edebiyattaki gibi bir sonuca varmazlar. Bir huzura ya da bir bütünlüğe erişmezler ya da bir uyum şemsiyesinin altında toplanmazlar. Derrida vardır. Derrida bunu aporia diye açıklar. Yani postmodern eserlerde aporiyalık vardır. Asla çözümlenmez. Sonunda bir çözüme getirilmez romanın. Aynı şekilde burada da öyle olmuştur. Tehlikeli oyunlarda da bu şekilde olmuştur. Tehlikeli oyunlarda Oğuz Atay'ın günlüğünden o zamanlar bu işte tehlikeli oyunları yazmaya başlayacağı zamanlarda biz şunu öğreniyoruz. Hani diyor ki kurguyu tam olarak oturtabilmek için Shakespeare okuyorum diyor. Aynı zamanda o dönemlerde okuduğu Games People Play diye bir eser var. Doktor Eric Berne'nin eseri. Bunu Türkçe'ye çevirirken Games People Play'i çevirirken şey demişler işte, hayat denen oyun. Hayat denen oyun diye çevirmişler. Burada kötü oyunlar ve iyi oyunlardan bahsediliyor. Kötü oyunlar sana dayatılan oyunlar, iyi oyunlarsa senin kendi seçtiğin, kurguladığın oyunlar ya da senin kendi iradenle seçtiğin oyunlar. Şimdi işte buradan yola çıkıyor. Sanırım buradan etkileniyor. Çünkü o zamanlar bunu okuduğunu söylüyor. Oğuz Atay da bu oyun meselesinden çok fazla etkilendiği için eserine belki de tehlikeli oyunlar ya da sürekli bir oyun üzerine bir kurgu yapıyor belki de. Yine de metinler arasılıkta en fazla Dostoyevski'nin olduğunu söyleyebiliriz.